Geceyi nasıl geçirdi Fatma?
Ateşler içinde yandı, sayıkladı.
Sayıkladı mı?
Seni sayıkladı hep.
Bekir! Bekir! Onbaşının eve girdiği gece bahçede ne arıyordun? Söyle Bekir! Yalvarırım söyle.
Bilmem hoca hanım, bilmem.
Beni uzaktan olsun görmek mi istedin? Söyle.
Tertemiz, şipşirin bir yuva kurmuşsun. Ama önümüzde kara günler beklerken, tam milli birliğe ihtiyaç varken, bu köyde yaşaman...
Kötü haberler mi var efendim?
Bir Sırp talebe Avusturya Macaristan İmparatoruna suikast yaptı. Harp, kıvılcım gibi yayıldı Avrupa'da. Almanlar sarayı kandırmaya çalışıyorlar, ittifak yapmak için.
Erenköy Lisesi'ndeki tarih hocamızı hatırladım. Bu hasta vatan yeni bir harbe zor dayanır derdi.
Sen Erenköy Lisesi'nde mi okudun?
Evet, seneler önce.
Benim kızım da orada okudu. Belki de tanırsın. Lamia.
Lamia?
Lamia. Durun bakayım. Yoksa ayçiçeği Lamia mı? yüz yirmi bir ayçiçeği.
Ah, ta kendisi! Arkadaşları ona ayçiçeği dermiş.
Siz Lamia'nın babası mısınız? En sevdiğim arkadaşımdı benim.
Dur bakayım, bana bir isimden bahseder durur.
Yeşil ışık mı?
Ha ha ha, tamam.
Benim işte. Yeşil ışık takmışlardı adımı. Beni burada bulduğunuzu duyunca kim bilir ne sevinecek.
Vallahi sevinecek mi yoksa üzülecek mi? Böyle yapayalnız buralarda. Peki, şehirde muallimelik etmeye imkan yok muydu be kızcağızım?
Köyü ben tercih ettim efendim.
Yo, madem kızımın en yakın arkadaşısın, artık bırakmam seni bu köyde. Eşyanı topla, yarın sabah gidiyoruz. Maarifte tanıdıklarım var.
Vazifeme daha yeni başladım, nasıl olur?
Bayağı olur işte. Hadi hazırlan.
Ne olur ısrar etmeyin. Bu köyde birçok insan ümidini bana bağladı. Ayrılamam buradan.
E, peki, öyleyse bayramı bizde geçirir dönersin. Önümüz dört gün bayram. Seni almadan gitmem.
Üzülme Fatma, köye gene geleceğim. Birkaç gün çabuk geçer.
Yeşil ışık! Seni görünce sanki rahmetli anneciğim mezardan kalkmış da gelmiş kadar sevindim. Neydi o talebelik günlerimiz? <laughs> Peki şimdi nasıl yaşıyorsun oralarda?
Bir köy muallimesinin fakir, perişan, uyuyan bir köy yığını içinde ne yapabileceğini düşün anlarsın. Ama ben şikayetçi değilim Lamia.
İmkanı yok, artık oralara bırakmayız seni. Değil mi babacığım?
Ben çok zorladım, kabul etmedi. Keçi gibi inatçı senin yeşil ışık.
Anladığıma göre Oya Hanım başladığı işi sonuna kadar götürmeye kararlı.
Necdet Bey iyi tahmin etti. Bu insanlara yardım elimizi uzatmakta geç bile kalmışız. Ee, hep benden bahsettik, biraz da siz anlatın bakalım. Düğün ne zaman?
Bilmem.
Siz ne diyorsunuz Necdet Bey?
Bana kalsa yarın evlenmek istiyorum. Ama Lamia'nın yeni fikirleri var. Nişan devresi uzun olmalıymış.
Vedat beyefendi geldiler efendim.
Buyursunlar.
Özür dilerim binbaşım, rahatsız ettim.
Hiç de rahatsız etmedin. Gel bakalım Vedat. Sana ikinci kızımı tanıtayım. Muallime Oya Hanım.
Bu kadar güzel bir kızınız daha olduğunu bilmiyordum binbaşım.
Bilmezsin tabii, biraz vahşi ruhludur. Ee, dağlarda, köylerde yaşar.
Binbaşım, oldukça mühim haberlerim var.
Hmm. Odamda görüşelim. Bu küçük hanımların da epey konuşacakları vardır.
Nişanlın son derece kibar. Seni tebrik ederim Lamia.
Anlat bakalım.
Bir saat önce resmen harbe iştirak etmiş olduk binbaşım.
Ne söylüyorsun Vedat? Çok yazık. Saray körü körüne memleketi uçuruma sürüklüyor. Yazık. Çok yazık.
Şimdi ne yapmayı düşünüyorsunuz binbaşım?
Ya sizler? Sizler ne düşünüyorsunuz çocuklar?
Vatanımın bir karış toprağına hayatım feda olsun.
Benim de binbaşım.
Üçümüzün de yürekleri bu aşkla çarpıyorsa harekete geçelim çocuklar.
Vedat'ın sana nasıl baktığına dikkat ettin mi?
Ya, farkında değilim.
Ne o, yoksa köyde unutamadığın biri mi var?
Yok canım.
Söyle bakalım, hadi.
Vallahi yok.
Peki peki, inandım. Ee, yarın gezmeye çıkıyoruz değil mi?
İki yeni nişanlının arasına girmem doğru mu?
Evde seni yalnız mı bırakacaktık?
Yıllardır gelmemiştim buralara. Her şey ne kadar güzel.
Bütün bu güzellikler sizin yanınızda sönük kalıyor Oya Hanım.
Benimle lütfen böyle konuşmayınız Vedat Bey.
Sözlerim canınızı sıktıysa beni affedin.
İltifatlarınızı nezaketinize yordum Vedat Bey. Kederli bir kızı güzel sözlerle teselliye çalışacak kadar kibarsınız. Bu sözleri belki seneler önce duymak hoşuma giderdi. Ama şimdi...
Şimdi kalbinizi mi kırdım?
Şunu bilmenizi isterdim ki... Yıllar önce sizinle tanışsaydık, bunun bir manası olabilirdi belki. Ama bugün için imkansız bu.
Vedat'ın gözleri Oya'dan başka hiçbir şeyi görmez oldu. Babam çok sevinecek bu habere.